Aşağıdaki soy ağacında X ve Y bireylerin evlilikten doğan birinci ve ikinci çocuklarının kan grubu fenotipi verilmiştir. Buna göre doğacak e, üçüncü çocuklarının A kan gruplu kız olma ihtimali aşağıdakilerden hangisidir şeklinde soru. Evet, birinci ve ikinci çocuklarının e, kan gruplarından anne babanın kan gruplarının tespitini yapalım. E, sıfır ise genotipi sıfır sıfırdır. Dolayısıyla e, X ve Y'de sıfır e, alelleri vardır. A B olabilmesi için ya bunda A ya da bunda B olması lazım. Dolayısıyla anne baba A sıfıra B sıfır şeklinde tespitini yaptık. Buradan ise e, A kan gruplu olma olasılığına baktığımızda buradan A B olabilir, A sıfır olabilir, B sıfır olabilir, sıfır sıfır olabilir. E, evet, buradan A kan grubu olma olasılığına baktığımızda bir bölü dört olduğunu görüyoruz. A kan grubu ve kız olma olasılığı bir bölü iki. Dolayısıyla bir bölü sekiz oranı ortaya çıkar. Cevabımız da bundan dolayı C şıkkı olur. Kan grubu bilinmeyen iki bireyin çaprazlanması sonucu A B sıfır sistemi bakımından fenotip ayrışım oranı X, R H sistemi bakımından fenotip ayrışım oranı Y diyagramında gösterilmiştir. Buna göre çaprazlanan ebeveynler ile ilgili bir iki üç açıklamalardan hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Evet, X diyagramına baktığımız zaman A B, B ve A bulunmaktadır. A B'nin yüzde yirmi beş e, oluştuğu, B'nin yüzde elli, e, A'nın da yüzde yirmi beş. Dolayısıyla e, ebeveynler A B veya B sıfır şeklinde olursa bu oran oluşur. E, Y'ye baktığımız zaman, yani X diyagramı, bu da Y olsun. E, R H pozitif e, yüzde yetmiş beş, yani R H negatifte yüzde yirmi beş oldu. Dolayısıyla bu oranın oluşabilmesi için de ebeveynlerin büyük R, küçük r ve büyük R, küçük r şeklinde olursa bu oran oluşur. Dolayısıyla buna göre birincisi ebeveynlerin her ikisinde de B antijeni bulunur. Evet, burada B antijeni bulunur. Evet, burada da B antijeni bulunur. Evet, bu ifade doğrudur. İkincisi R H sistemi bakımından ebeveynler heterozigot genotiplidir. Evet, heterozigottur. Evet, doğru. Üçüncüsü ebeveynler A B sıfır sistemi bakımından kesinlikle heterozigot genotiplidir. Evet, heterozigot. Evet, bu da heterozigottur. Dolayısıyla bu ifade de doğru olur. Açıklamaların hangileri doğrudur dendiği için üç açıklamada doğru olduğundan cevabımız E şıkkı olur.
Alyuvar zarında hem A hem de B antijeni bulunduran bir anne ile alyuvar zarında sadece A antijeni bulunduran bir babanın çocukları bir, iki, üç, dört kan grubu genotiplerinin hangilerine sahip olamaz şeklinde sorumuz. Evet, hem A hem de B antijeni bulunduran annenin e, kan grubu A B'dir. E, sadece A antijeni bulunduran babanın kan grubu ise e, A'dır. Dolayısıyla bunu A sıfır şeklinde gösterirsek geniş çaplı e, genotip oluşumu söz konusu olur. Buna göre e, A A, A sıfır, A B ve B sıfır çocukları olabilir. Buna göre değerlendirdiğimizde bir A A olabilir, iki B B olamaz, üç sıfır sıfır olamaz, dört A B olabilir. Bizden istenen ise bu anne babanın çocukları kan grubu genotiplerine hangilerine sahip olamaz diye sorulduğu için iki ve üçe sahip olamadığı için cevabımız C şıkkı olur. Aşağıdaki tabloda üç ailenin ebeveynlerinin ve birinci çocuklarının kan grubu fenotipleri verilmiştir. Buna göre X, Y ve Z ailelerin çocuklarının kan grupları bakımından genotip çeşidi arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir şeklinde soru. Evet, ailelerimizin anne babalarının genotiplerini öncelikle tespit edelim. X ile başlarsak annenin ve babanın genotiplerine bakalım. sıfır, sıfır, burada sıfır, sıfır, küçük r, küçük r. E, çocuklardan bir tanesi e, yani birinci çocuk sıfır, sıfır, küçük r, küçük r olduğu için annenin e, R H durumu da büyük R, küçük r olur. Evet, buradan doğabilecek çocuklar sıfır, sıfır, küçük r, küçük r, bir de sıfır, sıfır, e, büyük R, küçük r olabilir. Dolayısıyla iki çeşit genotip oluşabilir. E, Y ailesine baktığımız zaman evet, anne ve babaya bakalım. E, anne A R H pozitif, baba da B R H negatif. E, çocuk sıfır R H negatif olduğu için annenin R H durumu büyük R küçük R olur. A B sıfır sistemi ise A sıfıra B sıfır olur. Bunları çaprazladığımız zaman öncelikle A sıfır ile B sıfır çaprazlarsak A B, A sıfır, B sıfır ve sıfır sıfır olur. R H durumunda ise büyük R küçük R ile küçük R küçük R. Buradan dört çeşit genotip, buradan da iki çeşit genotip oluşur. Çarptığımız zaman da sekiz çeşit genotip oluşur. Buraya da sekiz diyoruz. E, dolayısıyla Z ailesine baktığımızda anne ve babanın genotiplerini tespit edeceğiz. Anne A R H negatif, e, baba A R H pozitif. E, çocuk ise sıfır R H negatif olduğu için evet, baba bu şekilde heterozigot olur. Anne A sıfır, baba da A sıfır olur. Bunların çaprazlanmasından da e, A sıfıra A A şeklinde bireyler oluşur. Yani iki çeşit. Buradan da yine büyük R küçük R ile küçük R küçük R. Dolayısıyla buradan iki çeşit, buradan da iki çeşit genotip oluşur. Çarptığımızda dört çeşit genotip oluşur diyoruz. Z'de dört çeşit olmuş olur. Sıralamamızda en fazla genotipe sahip Y olur. Daha sonra Z, en az ise X'tir. Yani Y, Z, X cevabımız da C şıkkı olur. İki farklı aileye ait soyacında bazı bireylerin kan grupları gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılan bireylerin genotiplerinin aynı olma ihtimali aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir şeklinde sorumuz. Evet, tespitlerimizi yaparsak burada çekinik genler üzerinden ilerleyeceğiz. Burada sıfır verilmiş, yani sıfır sıfırdır. sıfır sıfır olabilmesi için ikide mutlaka sıfır genin olması lazım. B'de de sıfır geni olması lazım. Yani B sıfır olmalı. A B'nin olabilmesi için de burada mutlaka A olması gerekir. Dolayısıyla iki nolu birey A sıfır genotipli olduğunu tespit ederiz. Buna göre buradan A sıfıra A B oluşmaktadır. Dolayısıyla bir numaralı bireyde mutlaka A geni bulunmalı. Dolayısıyla A A olursa ve burası da mutlaka sıfır bulunması gerekir. O zaman A A ve sıfıra bu durum oluşabilir. Ya da A sıfıra bu şekilde oluşabilir. Yine A B olursa da yine bu şekilde bireyler oluşabilir. Dolayısıyla aynı olabilme olasılığı üçte bir olasılıktır. Bu da bir bölü üçtür. Cevabımız da B şıkkı olur.